Evet. Acımız büyük.
I'm making Bruno Tattaglia pay for this. Go!
Adam vallahi çok sinirlendi. Bütün Tattaglia'ları bitirmesi lazım şimdi bu sinirle. Ne yapacağız şimdi?
Hey, I gotta see that new line of
Anca öyle orada oturun konuşun ya.
How safe is it? I mean, when it's dark?
Acımız büyük.
What do you even see in her?
Hop dur hemşe.
I need your wheels now.
<clears throat> Dur bakayım. Kötü oldu be. Her bölüm birini kaybediyoruz. Sanırım yolu uzattık. Evet. <laughs> Çok ters, çok saçma sapan bir yere gidiyoruz. Geri döneceğiz. Bu arabayı bırak. Şu sarıyı alalım. İşte gördünüz. Çok fazla bunlara saldırınca nerede görürse saldırıyorlar. Oş. Aman kardeşim dikkat et ya. Oy. Ya arkadaş. Aynı bizim şey gibi ya. Ankara'nın trafiği gibi. Tamam. Little İtalya'ya gideceğiz ilk önce. Şehir değiştireceğiz. Sonra oradan da diğer şehre gideceğiz. Buradan hop geçelim karşıya. Geldiğimiz gibi geri gidiyoruz. Abi Frankie'yi öldürdüler. Bakalım intikamımız nasıl olacak?
Hop devam edelim buradan. Şimdi buradan nereye gidiyoruz biz acaba? Yani abi haritanın bir ucundan diğer ucuna vermek nedir ya? Ya bu oyuncu sıkılmaz mı, sıkılır mı diye düşünmediniz mi hiç? Yukarı çıkacağız, sola döneceğiz. Oo. Bu ne abi? Videonun yarısı şeyde geçiyor ya. Yolda geçiyor. Bunu editlemekle de uğraşamam ki. Devam edeceğiz herhalde böyle. Dümdüz gideceğiz. Tamam. Kavşaktan sol. Dümdüz. Bir de insan ya oyun çok eski oyun olduğu için 2006 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şey de yok. Başka bir kamera modu falan da yok. Yani en azından arabanın önünden falan görmek isterim. Eski yani oyun. Ama verdiği keyif ve zaten piyasada şey de yok yani hani mafya oyunları da yok yani o kadar. Benim bildiğim bir güzel hikayeli Mafya 2 var. Mafya 3 zaten beter yani, iğrenç. Bir kere oynadım, bir de o kadar pahalı ki. Değmez yani onu gidip almak. Sen şu arabanı ver bakayım bir genç.
Move your fucking
Ver lan arabanı. Oo, öldük beyler. Hayırlı olsun. Kim öldürdü? <laughs> Aa, şaka gibi.
I'm not licensed, but I can fix you up.
Bir dakika. Benim merak ettiğim konu şu. Ölünce acaba yakınlaştık mı? Çünkü GTA'da öyle bir olay oluyordu. Ya uzaklaşıyordun ya yakınlaşıyordun. Tamam. Dümdüz geçeceğiz. Ama şuraya dikkat edelim. Şu arabayı ver bakayım bir genç.
Out of the car!
Öyle ara müzikleri de var oyunun. Valla bana göre hikayesi mükemmel bir oyun. Filmden alındığı için. Zaten filmi mükemmel de. Öyle hikayesi güzel olan oyunları çok seviyorum. Mesela Far Cry'ın da hikayesi güzel. İlk 1, 2, 3 serisi. Sonrası tabii şeye döndü artık. Sinemaya döndü yani. O da keyif vermiyor bir süre sonra. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Hiç böyle üstüne adam akıllı bir şey katmamış. God of War gibi. Tamam, bir tane oyun yaptınız, ikincisini de yaptınız da üçüncü, dördüncü ne yani, beşinci ne? Hep aynı tekerrür edip duruyorlar. Dur. Geçerim kardeş. Yolu öyle kapatmayın. Geçerim bak buradan. Hiç umurumda değil, geçerim. Eyvah. Ya bir de bunlar tarayacak şimdi bizi. Vallahi sıksalardı sıkardım. Sıkmadıkları için sıkmadım. Godfather 2'de şey oluyordu, yanlış hatırlamıyorsam. Bölgelere hakim olma olayı oluyordu. Zırhlı araçlar falan vardı herhalde. Aynen aynen. Önüme niye atlıyorsun sevgili kardeşim? Şu dayı. Çekil bak buradan. Dayının yıldızı da yüksek ha. 4-5 yıldız.
Oh, excuse
Ya bu seride şey de yapabiliriz.
me. Go straight in.
Bütün bölgeyi ele geçirme değil de hani böyle daha çok hikayeyi bitirme yönelik olabilir. Bölge sıkabilir bizi. O ne?
Hey, I'm up here.
He, yukarıda mı? Tamam. Bizimkiler burayı bondik demişler.
Come on, we're gonna have a few laughs. I'll talk to Sonny. I ain't saying shit to you.
Konuşturacakmışız bu beyefendiyi. Bak ben güzel konuştururum söyleyeyim. Vururum sana şöyle.
Konuş lan.
Sonny says you're the key. Now we'll find out why.
Get it over with. You'll never find Bruno, and your girl is dead.
Dur hacı dur, şunu öldüreydim. Bunu öldürelim. Şerefsizi.
Hey, that's enough, kid. We can't dance around here all night. We're done. Let's get you cleaned up. Okay? Come on.
Ben şunu öldürün lan. Gıcık oldum.
Listen, I really got to thank you. You know, for being so cooperative with us.
I die before I speak.
Lan öldürün şunu ya. Gıcık oldum ya.
I have said nothing.
No, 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 my friend. You've been very helpful. You're my key in the door.
What? What key? I told you nothing.
İşte bu.
The Tattaglias are going to cremate that son of a bitch at their funeral.
Yalnız mükemmel bir <laughs> düşünce. <laughs> Üçüncü kata kapı açmak.
Bruno will be there.
Allah'ım yarabbim ya. Dedim yan serbest bırakacaksın hacı. Vallahi çok kızacaktım sana.
Hey,
Gülüyor bir de şimdi. Nasıl attım aşağı diye. Çatıda film yok. Peki inelim aşağıya. O filmler bize şey kazandırıyor. Skill puanı kazandırıyor. O yüzden alıyorum da aman diyeyim o kapıyı kullanmayalım. O kapı o kapı değil mi hacı? Aynen. <laughs> Aman diyeyim. Şunu alalım ya. Tertemiz araba. Bir dakika. Şimdi 132.000 paramız var. He, anladım. Oo dur dur mevzu var. Bizimkiler bastı burayı. Patlamıyormuş lan onlar. Patlıyor mu lan? Hop. Öl lan.
Ya işte öyle acı. Sen bir yere kaybolma bakayım. Seninle hesaplaşacağız. Bunları bir toplayalım da. Birader.
What are you doing?
Lan dur. Polis molis gelmesin şimdi dur.
What are you doing?
Ha, bir şeyler satın alalım senden.
It's as powerful as it's pretty.
Ver ver.
Thanks.
İkinci level Magnum.
You be careful with that, okay?
Peki peki. Aa, skill açılmış. Seni alalım. Daha çabuk konuşturalım milleti. Dur sende de bir şeyler vardır. Bu bölgeyi ele geçirmiş şerefsizler. Bizimkiler nasıl bastı ama.
Ready to give this one a try?
Ver hadi ver.
You made a fine purchase.
Mermi satıyormuş bu da. Pistol mermisi. Artık bu bölge bizden sorulur birader. Şimdi acaba nereye gidiyoruz? Mevzu ne? Tamam. Konuşturduk adamı. Birinin ismini verdi de şimdi ismini hatırlamıyorum. O Deyyuz'u mu döveceğiz? Ne yapacağız? Öldüreceğiz. İnşallah bomba bomba mevzusu yoktur yine ya. Ama bak şey yok yani oyunda ezber bir görev yok herhalde. O konu iyi yani. Böyle farklı farklı şeyler oluyor. Eski oyun olmasına rağmen. Aa acı bak mevzu var. Mevzu var mevzu. Lan dur. Arkadan sıkma.
Hop. Dur polis gelme bir ya. İşimiz var şurada. Kapı açıldı o kapı. Heh.
You got no chance. You're a dead.
Hayda. Lan kalk lan.
I killed your girl. Hell, I enjoyed killing your girl.
Seninle bir işim yok birader, dur. Şimdi değil. Onu öldürme, onu öldürme. O lazım. O değil lan, o değil lan. Şimdi bir dakika dur. Heh. Gel lan buraya.
You got no chance. You're a dead man.
Oğlum seni var ya bitirdim. Şerefsiz seni. Nasıl yaparsın bunu? Ben çok pişmiş seviyorum.
Too strong for you.
Evet. Şahsen çok pişmiş seviyorum yani. Güzel. Şu cenaze aracı neredeydi? Birinin daha cenazesini kaldıracağım da lazım. Gitti mi lan? Vay şerefsizler. Bu da kilitli.
Big mistake. What did he do? <laughs> What do you think? He took off running.
İçim bir rahatladı ya. İntikam aldık ya. Şu sarıya doğru gideyim. Bir dakika yanlış gitmeyelim de geçenki gibi. Yolda çok uzun sürüyor zaten. Tamam dümdüz geleceğiz. Oraya varalım, bölümü bitireyim. Ya da zaten görev o ya. Görevi yapalım öyle bitirelim. Daha önce aldığımız görevlerden bir tanesi. Ya şu kırmızı neyin nesi ben onu anlamadım. Uuu aradan ne biçim gittik öyle.
Ay. No no. Aynı help değil. Ha, oyunu da bir kaydedelim aslında ya. Aynen. Vallahi bayağıdır oynuyoruz. Aynen şurada bir kaydedelim oyunu ya. Güme gidecek yoksa. Evet, bir sonraki bölüm devam ederiz.